Herkese merhaba. Bugün Kastabala Antik Kenti'ndeyim. Burası Osmaniye'de Kadirli'ye doğru olan bir yolda. Rota bu şekilde başlıyor. Herkese iyi seyirler. Evet, burada da yeni bir baba yiğit görüyorsunuz. Eski arkadaşı uğurladım. Yeni baba yiğit bir süre bizle. Evet, antik kentin girişi bu şekilde başlıyor. Tepede de bir kale var. Rota böyle. Bugün de hava çok soğuk. Sanırım biraz yanlış bir zamanlama yaptım ama neyse. Bu tarz engeller macerayı daha güçlü kılıyor sonuçta. Buranın kökeni Antik Pers İmparatorluğu'na kadar uzanmakta. Hatta buranın ismini eski Anadolu dillerinden aldığı söyleniyor. Daha sonra Selevkoslar Roma İmparatorluğu zamanında buraya gelerek e, buranın adını Hierapolis olarak değiştiriyor. Bu kentte görüldüğü üzere bu şekilde sütunlu bir cadde var. Bazı sur kalıntıları var, hamamlar mevcut ve bir tiyatro olduğundan bahsediliyor. E tabi bunlar yıkıntı ve dökük haldeler. Üzerinden bayağı zaman geçtiğinden genellikle yıkılıyor veya depremlerden vesaire etkileniyorlar. Yine buradaki sütunlara dikkatli baktığımızda ortak bir şey görüyoruz. Klasik Selevkov ve Roma İmparatorluğu zamanındaki konik sütun başlıklar. Hatırlarsanız izleyenler bilir, önceki antik kentlerde özellikle Mersin civarındakilerde yine aynı şekilde bu bitki motiflerini görüyoruz. Hatta bu İzmir Simirna'da da vardı. Bunlar Roma İmparatorluğu'yla özdeşleşmiş klasik konik başlıklar. Çok uçsuz bucaksız bir yerde. Osmaniye'nin böyle bir ovalık alanında kuzeyine doğru. Kastabala Antik Kenti'nde iki adet kilise olduğu biliniyor. Bunlardan birisi kuzey ve diğeri de güney kilise olarak adlandırılmış. Burada görülen kuzey kilise. Şu şekilde etrafına bakalım. Yine şu konik sütunlar, bitki motifleri hemen göze çarpıyor. Burası da iç apsis kısmı olması lazım. Ve şu şekilde diagonal bir apsisi var. Kastabala'nın içerisine girdiğiniz zaman tepede yükselen bir kale görülüyor. Bunun adı Bodrum Kale. Yaklaşık on üçüncü yüzyılda yapıldığı tahmin ediliyor. Fakat şu an sadece bir kalıntıdan ibaret. Kastabala içerisinde yürürken şöyle bir güzel manzaradan geçiyorsunuz. Bu tarafta da tiyatro olması lazım. Aynı sırada bazı sarnıçlar ve yakın çevre köylerden bir tanesindeki kesme kayalarda buranın adından bahsediliyor. Az önce de söylediğim gibi eski Anadolu diline ait bir yerden geliyor adı, Kastabala ismi. Bunda muhtemelen Aramice olduğu tahmin edilmekte. Manzara bu şekilde. Burada da yine hemen kalenin bu açıdan görüntüsü ve hemen altındaki yıkık enkazvari yer görülüyor. Yine yıkılmış sütunlar vesaire dikkat çekiyor. Hayır, şu ilerideki yer bazı mezar kaya odaları olabilir. Çünkü burada da mezar odaları varmış. Kent bu şekilde devam ediyor. Aşağı taraflarda da şu alan var. Şu karşı sanırım hamam. Yine yıkık bir şekilde. Burada da tiyatronun bir kısmı görünüyor.
Şuradan dikkatli inelim. Şurası tiyatro. Şimdi daha yakından bakacağız. Bir şuraya bakalım. Evet, karşısı hamam. Hamam şu an bir döküntüden ibaret. Bayağı eski olduğu belli. Yıprandı. Şu şekilde bir mimarisi var. Bu bölümde de yıkıntı ve döküntülerin sıralı halde toplandığını görüyoruz. Bu şekilde toplamışlar. Yıkılan stoalar, parçalar vesaire bu şekilde toplanmış. Bunlar bir tapınak kalıntısı da olabilir veya diğer e, bozulan, dökülen stoaların bir kısmı da olabilir. E, çünkü Kastabala hakkında şu da biliniyor. Buraya özgü bir tanrıça var. Yine şaşırmıyoruz. Anadolu kökenli olan Perasia isimli tanrıça burada ritüeller eşliğinde tapınıldığı bilinen eski bir antik Anadolu tanrıçası. Fakat tabii ki e, değindiğimiz üzere genellikle isimler coğrafyadan coğrafyaya, kültürden kültüre ve kronolojik zamandan zamana değişkenlikler gösteriyor. Aslında birçoğu aynı şeyi kastediyor. Yani isimler farklı fakat özellikler aynı oluyor. Buradaki bahsettiğim tanrıçanın da burada Artemis ile ilişkilendirildiğinden bahsediliyor. Ki Artemis de genellikle yaban hayatı, gördüğünüz gibi uygun bir tema. Doğa ve e, doğurganlık ile ilgili bilinen bir tanrıça. Perasia'nın yani Artemis'in buradaki rahibelerinin ateş üzerinde yürüyebildiğinden bahsediliyor. Bu da aslında antik hermetizm ve mistisizm öğeleriyle açıklanabilen bir takım olayları yansıtıyor. Çünkü geçmişteki Mısır firavunları ve bilumum tarihi olaylardaki tanık olduğumuz olaylarda bunun gibi şeyler içeriyor. Örneğin Musa'nın asasını yılana çevirmesi ve Firavun'un kendi adamlarının da bunu çok rahat bir şekilde yapabilmesi gibi. Bunlar genellikle hermetik öğeler. Yani buradaki rahibeler e, görünüşte ateş üzerinde yürürken aslında mistik, ezoterik bir bilgi, bir enformasyon kullanıyor olabilirler. Buradan da tiyatronun arka kısmından giriş yapıyorum. İçerisi bu şekilde. Evet, mistik duruyor bayağı. Şimdi şuradan çıkmadan önce şuraya bakıyorum. Manzara bu şekilde. Gizemli kata doğru çıkalım. Bunun başımıza yıkılmaz. Şöyle bayağı riskli, tehlikeli aslında. Burası da olmuş bu şekilde. Varmış. Şuradan Burası da tiyatro meydanı. Bu şekilde oturma alanı görmektesiniz. Karşıda da yine bir arka tarafı var, arka oda. Tiyatro da bu şekilde. Yine Kastabala hakkında antik kaynaklarda geçen bazı bilgiler mevcut. Özellikle buranın sadece ticari açıdan değil, dini ve mistisizm açısından da önemli bir yer olduğunu görmemizi sağlayan detaylar. Örneğin Artemis'e tapınma faaliyetleri gösteren rahibeler özellikle gece vakitleri dolunay etkisiyle bu mistik e, öğeleri ortaya çıkarıyorlar. Çünkü aynı sırada Artemis biliniyor ki ay tanrıçası. Bu şekilde gece dolunay vakitlerinde yapılan ritüellerin daha etkili olduğu düşünülüyor. Bu ritüeller arasında çeşitli semboller e, yine göze çarpıyor. Bununla beraber gece yapılan ritüellerde özellikle rahibelerin ateş ve sudan fazlasıyla yararlanarak bazı güçleri ortaya çıkardıklarına dair söylemler var. Bu ritüeller arasında meşhur olanlardan birisi de yeniden doğumla ilgili. Son olarak bölgedeki ritüeller için önem arz eden tepede görünen kalenin de buranın enerji noktası olarak çeşitli ritüellere ev sahibi yapan bir konum olduğu söyleniyor. Bu şekilde kaleyi görebilirsiniz. Bu bölgede rahipler ve rahibeler tarafından yapılan bu ritüellerin e, çeşitli şekilde transa geçmek gibi sebepler dahilinde e, buradaki tanrıçadan enerji ve güç alabildiğinden bahsediliyor. Buradaki transa geçme durumu genellikle çeşitli astrolojik ölçümleri de kapsıyor. Yani buradaki yapıların e, rastgele değil, belli bir astrolojik düzene göre yapıldığından bahsediliyor. Özellikle de dolunay vakitlerinde bu enerjiyi daha iyi alabildikleri için e, bu çeşitli ritüelleri daha uygun bir sistematiğe sokmuşlar. Ve Perasia isimli tanrıçalarından, diğer türlü söylersek Artemis'ten bu enerjiyi bu çeşitli ritüellerin sırasına konularak ve uygun şekilde yapılmasıyla daha fazla iletişim kurabildiklerine inanıyorlar. Aslında buradaki bu vecd hali, e, iletişim hali kendi tanrıçalarıyla ve çeşitli ritüellerin uygulanışı açısından bir nevi günümüzdeki Budizm veya Hinduizmin çeşitli ritüellerini de andırıyor. Bana öyle geldi en azından. Kendince yine ülkemizde gizli kalmış, maalesef pek bilinmeyen, zamanının tanrıçalara veya tanrılara ev sahipliği yapan klasik bir antik kent. Ve bu antik kentlerin en önemli özelliği ise özellikle bu bölgedekiler Kilikya olsun, Ege hattına kadar uzanan yere e, kadar hep aynı tarzda tanrıçalar ve tanrıların bir şekilde etkinlik gösterdiğini görüyoruz. Ve yine onlarla olan iletişim çabası aynı şekilde yapılara kadar, amaçlara kadar bu tarz şeylerin aynı olması dikkat çekici. O zamanlara gittiğimizde bu kadar mesafeye yayılmış olan bunca arazide hiçbir insan neredeyse birbirini tanımadan, bilmeden ve iletişim kurmadan aynı şeyleri bu şekilde sistematik bir şekilde yapabiliyorlarsa gerçekten düşünmemiz gerektiğine inanıyorum. Bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Sonraki antik yolculuk serilerinde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.